Bugün 19 Mayıs. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Şen katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Bir dakika. Şarkıyı durdurayım. Şen katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Ülkemizi kurtaran atayı unutmayız. Umut katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Ülkemi çağdaş yapan atayı unutmayız. Coşku katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Yüzümüzü güldüren atayı unutmayız. Çok güzel bir şey. Evet. Bunu açalım. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Çok güzel. Ben şunu çok sevdim. Bunu. <laughs> Çok güzel. Hı? Hı? Gençliğimize inandın. Ufkumuzu açtın. Bize kazanmayı öğret. Sana ve emanetine daha nice zaferler yaşatacağız. Tüm Türkiye'nin Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Galatasaray Spor Kulübü. Ne? Ben Fenerbahçeliyim ama. Çok güzel. Oo. Her şey unutulur.